Merhaba arkadaşlar, Akbük Ulaş Emlak'tan ben Onur Yucelis. Bugün size dört artı bir tam müstakil, otoparklı, özel havuzlu bir villa sunumuna geldik. Ee, daha önce buraları pek görmüşsünüzdür. Burada sekiz tane villamız kaldı. Müteahhit firmamız da artık burada e, hepsini sattığından dolayı ev kalmadı. Alan bazı şahıslar satıyor. Ee, evimiz hemen burası. Şimdi burayı size takdim edeceğiz. Dış cephesi burada gördüğünüz gibi otopark kısmı kompozitle olarak yapılmış. Evimiz mineral sıva çift tonlarda ve e, cam söv etrafları da kompozit olarak yapılmış. Güzel bir konumdayız. Gene Ramada Otel mevkine yakın bir yerdeyiz. Denize takribi iki kilometre mesafede. Hemen aşağımızda işte kurumsal marketler, en yakın market buraya beş yüz metre mesafede. Sağ tarafta da Ramada yolu güzergahından dolayı hemen e, minibüslerimiz burada mevcut. Hani arzu ederseniz ileride işte araç kullanmak istemeyenler iki yüz metre ileride hemen minibüse binip sahile çok rahat bir şekilde inip evlerine tekrar gelebilirler. Yani bunu da izah edelim. Yani bölge olarak, lokasyon olarak buralara aşikar oldunuz. E, genelde işte çekimlerimizi bazen hep bu bölgelerde yapıyoruz. Gene